Kazandırmış bir şehir. Sakarya'da yaşamanın bir ayrıcalık olduğu kanaatindeyim. Dolayısıyla şehrimizin de kıymetini biliyoruz. Her taraftan anlatmaktan da büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Ben tüm konuşmacılar çok önemli şeylerden bahsettiler. Hava da çok sıcak. Orada da bir sauna etkisi olduğunu farkındayım. Sözlerimi tamamlayacağım. Benden sonra da Genel Başkan Yardımcımız hitap edecek sizlere. Katılımlarınızdan dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Temel atma törenimiz hayırlı uğurlu olsun.
Bu taraftayız efendim biz de. Ah be. Oradan kaldı.
Evet, bu yatırımın hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Emeği geçen tüm paydaşlara da şükranlarımı sunuyorum.
Efendim, fotoğraftayız.
Evet, ben de hayırlı olsun dileyerek tüm emeği geçenlere canı gönülden teşekkür ediyorum. Yusuf Başkanımıza da bu hizmet için canı gönülden teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, hayırlı olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, kıymetli misafirlerimiz, kurdele kesimimizden ve hatıra fotoğrafımızdan sonra önce insan diyor, önce çevre diyor, önce hayati önemdeki su kaynakları diyor. Evet, bugün Sakarya için çok anlamlı, çok kıymetli bir gün.